Modern tarihin en büyük depremlerinden birisini ülkemizde altı Şubat iki bin yirmi üç saat sıfır dört on yedide yaşadık. On binlerce insanımız, belki de çok daha fazlası hayatını kaybetti. Daha fazlası ne yazık ki hala enkaz altında. Asrın depremi, gerçekten yaşadığımız deprem ve deprem öncesinde ve sonrasında yapılan yanlışlardan dolayı asrın depremi asrın katliamına dönüştü. Deprem kadar depremzede yurttaşlarımızı sarsan devlet kurumlarının deprem sonrasında örgütlü tepki gösterme ve yardımlaştırma konusundaki yavaşlıklarıydı. Çünkü AK Parti iktidarı devleti aciz bıraktı. Yurttaşlarımız çaresizlik içinde devlet nerede çığlığı ile AFAD'ı, Kızılay'ı, T S K'yı aradılar. Biz Türkler de devlet devlet babadır. Çaresiz kalan ve korkan çocuklar nasıl baba diye bağırırlarsa halk da kendisini çaresiz hissettiği zaman devlet baba diye seslenir. Neredesin? Halk daha depremin ilk şokunu atlatmadan AFAD sıfır beş ikide ilk raporunu hazırlamış, İçişleri Bakanlığı'na iletmiş. Aslında devlet uyumuyormuş. sıfır beş otuz beşte İçişleri Bakanlığı'nda ilk toplantı yapılmış. sıfır beş otuz sekizde İçişleri Bakanı dördüncü seviyede deprem alarmı açıklamış ve bütün dünyadan yardım istemiş. sıfır altı kırk üçte de Kocaeli Belediyesi'nin hareketli mutfağı yola çıkmış. Sonra Sonra her şey aniden durmuş. Yunanistan, Ermenistan, İsrail, Japonya, İspanya, Meksika, Belçika, diğer tüm ülkeler yardım için elinden geleni yaparken, bir can kurtarabilmenin telaşındayken birileri de yardım kamyonunun önüne parti afişi asmanın derdine düşmüşler. Peki ta Hindistan'dan, İspanya'dan gelen yardım ekipleri deprem bölgemizde bizden önce sahra hastaneleri kurarken bizim sahra hastanemiz neden kurulamıyor? Bu tesadüf mü? Askeri hastanelerin kaldırılmasının yanlışlığı bir kez daha ortaya çıkmadı mı böylece? Kendi ülkemizde yabancı orduların sağlık sistemlerinin gerisinde kaldık. Oysa bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremi sıfır üç ikide olmuştu. Gölcük Askeri Hastanesi bakın sıfır üç sıfır beşte alarm vermiş üç dakika sonra. sıfır üç on beşte ekipman ve ilaçlar dışarıya taşınmış, sahra düzenine getirilmiş. sıfır beş kırk beşte ilk yaralıların tedavisine başlanmış. sıfır dokuzda İstanbul Kasımpaşa Hastanesi'nden saat on üçte de Ankara Gata'dan takviye ekip ve ilaçlar gelmiş. on sekizde hasta ve refakatçilerine sıcak yemek zorunda bırakıldılar. Oysa kışlalarda seyyar mutfaklar, seyyar tuvaletler, seyyar banyolar, seyyar fırınların hepsi vardı. Yerinden kımıldamadı. Asker kendi ülkesinde kışlalarına ilk en önemli saatler olan yetmiş iki saatte hapsedildi. Türk Deniz Kuvvetleri'nin gemileri ilaç dahil tüm sağlık malzemelerini ve sağlık personelini derhal İskenderun limanına getirip tahsis edebilirdi. Sağlık Bakanlığı'ndan talep etmek ve zaman kaybı yaşamak zorunda kalınmazdı. Çok kıymetli yetmiş iki saati kaybettik. Türk Silahlı Kuvvetleri çok daha çabuk bir şekilde deprem bölgesine kitlesel olarak sevk edilebilirdi. Çok çok geç kalındı. Başlangıçta üç bin beş yüz kişilik bir sayıyla sınırlı tuttular asker sevkiyatını. Oysa Türkiye Katar'da Dünya Kupası maçlarının güvenliği için üç bin beş yüz polis yolladı. Deprem sonrası on ile ise üç bin beş yüz asker. Olacak şey mi? Akılla izahı var mı bunun? Beklenen depreme karşı olağanüstü hazırlıklı olması gereken AFAD, bırakın enkaz kaldırma ve insan kurtarma konusunu, gelen yardımların koordinasyonu konusunda dahi sınıfta kaldı. Bazı belediyelerin ve sivil toplum kuruluşlarının yardımlarına olmadık engeller çıkardıklarını gördük sahada. İş makinesi operatör bulundu ama AFAD'dan talimat gelmedi diye bu makineler bir süre atıl kaldı en önemli saatlerde. Yardım siyasallaştı mı? Evet, bunu söyleyince kızıyor birileri ama bu felakette kurtarmanın siyasallaşmasını da AFAD'çıların kurtarma noktalarına son anda foto çektirmek ve başkalarının emeklerine konmak için geldiğini de gördük. Sadece biz görmedik, bütün dünya gördü. AFAD neden sınıfta kaldı? Çünkü AFAD üst yönetimi liyakatsiz. İşini bilmiyor. Liyakat ilkesiyle değil, ilahiyat ilkesiyle seçilen bir yönetimle karşı karşıyayız. Böyle olunca da deprem sırasında AFAD'ın eksikleri tek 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 ortaya çıktı. Şimdi sayalım. Bir, Bölgeye giden ilk uçaklara önem derecesine bakılmadan tüm personeli bindirdiler. iki. Bölgeye giden ekiplerin enkazlara yönlendirilmesinde sıkıntılar yaşattılar. Üç. Köpekli arama kurtarma çalışmalarında operasyon bölgesinde veteriner hekimler ve ilgili tıbbi malzeme yoktu. Dört. Çadır ve gıda dağıtımında güvenlik boşluğundan kaynaklı olarak sistemik problemler ortaya çıktı. İhtiyaç sahiplerine çadır ulaştırılamadı. Beş. Çadır kentler nereye kurulacak? Bu alanlar önceden tespit edilmemişti, bilinmiyor. Altı. Gelen yardımların depolanacağı alanlar da tespit edilmemişti. Yedi. Depo alanında tasnif ve dağıtım yapacak personel de eksikti. Sekiz. Çadırların bir kısmı mevsim koşullarına uygun değildi. Dokuz. Depremle birlikte cep telefonu iletişiminin kesilmesi nedeniyle bazı koordinasyon problemleri yaşandı. On. Uygulanabilir bir il ve ilçe afet ve acil durum planı yoktu veya yetersizdi. On bir. Yetersiz güvenlik önlemleri nedeniyle yağmalar meydana geldi. Şimdi bakın değerli yurttaşlarım, bu saydığım on bir maddeye çok daha fazla maddeler muhakkak siz ekliyorsunuz beni dinlerken. Evet evet ekleyebiliriz. Ama bu on bir maddenin hiçbirisini ben söylemedim, biliyor musunuz? Bu maddeleri AFAD bundan on iki sene önce hazırladığı kendi raporunda kendi eksikleri olarak yazmış. Aradan on bir sene geçmiş, eksiklerimiz diye listeledikleri her şey deprem sahasında fazlasıyla yaşandı ve binlerce canın kurtarılmasına engel oldu bu eksiklerde. Bakanlar değişti, başkanlar değişti, ölenler değişti ama ne AFAD ne de AK Parti iktidarının zihniyeti değişti. Unutmayın ki ders siz öğrenene kadar devam eder. Tabii bir de deprem bölgesinde göremediğimiz Kızılay var. Neredeydi Kızılay? Türk Kızılay'ı resmen holding oldu. Holdingleşmeyle birlikte Kızılay hayır kurumu işlevini yitirerek mal satan bir dev ticarethaneye dönüştü. Halk enflasyonun altında ezilip yoksullukla boğuşurken yardım kuruluşu Kızılay on bir şirket, on bir genel müdür, bir C E O, bir C E O yardımcısı, çok sayıda iktidar yanlısı danışman, iktidar mensuplarının işe yaramaz, elinden iş gelmeyen çocuklarının istihdam edildiği yer, kiralanan yalılar, harcanan maaşlar, gittiği yer belirsiz olarak milyarlarca liralık harcamalarla A K P'nin kişisel şirketine dönüştü. Kızılay iktidar partisinin uzantısı gibi hareket ediyor. Kadroları iktidar partisinin üyeleriyle dolduruluyor. Kızılay'ın başlattığı kan bağışı kampanyası da tıpkı diğer yardım hizmetleri gibi tarikat, cemaat ve A K P propagandasına dönüştürüldü. Menkul ve gayrimenkul satışları gerçekleştirerek buradan elde edilen gelirleri tarikatlara aktardılar. Tarikatlar Kızılay'ı bir tür banka gibi kullanıp vergisiz para transferi gerçekleştirdi. Bağış ve yardımlarla ayakta duran Kızılay, girişimci ve işletmecilere finansman sağlama kisvesi altında maliyeciliğe soyundu, kuruluş temel ve ilke ve prensiplerini çiğnedi. Toplanan kurban yardımları Kızılay'a bağışlanmasına rağmen Kızılay bu gelirleri tarikatçı ve cemaatçi değişik dernek, vakıf ve organizasyonlara nakit olarak aktardı. Kızılay çocuk tecavüzüyle gündeme gelen Ensar Vakfı'na sekiz milyon dolar bağışlamış. Kızılay'ın bağışladığı bu sekiz milyon doları da Ensar Vakfı A B D'deki Türgev ile ortak kurduğu başka bir vakfa bağışlamış. Ve şimdi bu bağışlarla New York'ta gökdelenler dikerken Malatya'da insanlar soğukta çadırsız titriyorlar. Bina yükseldikçe Manhattan'da itibarının da yükseleceğini zanneden zihniyetin olmayacak duaya amin demesi olur. Liyakat dedikçe önce sadakat diyerek işi ehliyetsizlere teslim ettiğinde neredeyse şimdi orada Kızılay.
Adını bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği Kızılay herhangi bir kurum değil. Kızılay'ın damarlarında asil milletimizin kanı dolaşıyor. Ve mevcut Kızılay yönetimi bu kana ihanet etti ve bu ihanet en somut bir şekilde son yaşadığımız depremde ortaya çıktı. Asrın depreminde, asrın katliamı yaşanırken depremin en ağır hissedildiği on kentte ilk günlerde ve saatlerde güvenlik yoktu. Polis, jandarma ve asker sayısı yetersizdi. Evet, ilk saatlerde anlarız. Polis ve jandarma da çünkü betonların altında kalmış, yakınlarını kaybetmiş, kendileri ölmüş ve tam anlamıyla depresyondaydılar. Ama dışarıdan hemen takviye gelebilirdi, gecikti. Suriyelilerin tavırlarından, yaptıklarından Türk halkı çok ama çok haklı olarak şikayetçi oldu. Adeta gasp ettiler. Adeta saldırdılar yardımlara ve Türkleri geriye ittiler. Her vatandaş bundan şikayet etti. Ama bununla da kalmadı. Yağma ve soygunlar yayıldı. Yardım araçlarının yolda çevrilip soyulması bir yana ölü soyuculuğuna kadar iş uzadı ve halk cenazelerini doğru dürüst toplayamadı. Günlerce, evet günlerce sokaklarda halılara sarılmış, torbalara konulmuş cenazeler koktu ve hayvanların parçalamasından korkuldu. Sınır güvenliği tabii hiçbir zaman gerçek anlamda yoktu. Deprem sırasında da değişik grupların girip çıktığını gördük ama sayılar hiçbir zaman abartıldığı kadar yüz binler, milyonlar olmadı. Havaalanlarında da güvenlik yoktu. Uçaklar doldurup doldurup kaldırılıyor. Uçağa binen kim, inen kim belli değil. Yine bölgeden depremzedeleri tahliye etmek için kalkan otobüslerin kimi nereye götürdüğü belli değil. Kimin inip kimin çıktığı belli değil. Evet, tam bir karmaşayla karşı karşıyaydık. İşte depremin en önemli ilk günleri, en kritik yetmiş iki saati böyle geçti. Gelen yabancı yardım kuruluşları dahi doğru dürüst yardım edemediler. Değerli yurttaşlarım, Şeyma Kahramanmaraş'ta yaşayan genç bir kızımızdı. üç Kasım iki bin yirmide bir tweet attı ve Kahramanmaraş'ta bir deprem olur. Elazığ ve İzmir depreminde hayatını kaybedenler gibi ben de ölürsem ölümümün hesabını sorun dedi. Şeyma'ya ve binlerce Şeyma ile aynı kaderi paylaşan insanlarımıza söz veriyoruz. Asrın katliamının hesabını soracağız. Deprem sonrasında bir yandan Antakya'da yıkılan binalardan toplanan delillerin bulunduğu tek katlı sağlam kamu binası kimin verdiği belli olmayan bir emirle yıkılıp deliller yok edilirken kamuoyunun tepkisini azaltmak için bir müteahhit tutuklama operasyonu başladı. Organize bir suç, rant şebekesi söz konusuyken bu konu sadece müteahhit avı ile sonuca vardırılamaz. Başka hiçbir kurum ve kuruluştan hesap sormadan bir iki müteahhiti nefret objesi haline getirip bir iki sene göstermelik cezaevine atıp halktan bağış toplayıp yaraları sarıp ölenler öldüğüyle kalıp tüm sorunları sütten çıkmış ak kaşık gibi halledemezsiniz. Hadi oradan. O müteahhitin yaptığı binanın projesinin altında imzası olan bütün kurumlardan hesap sorulması gerekiyor ve biz o hesabı soracağız. Müteahhit olmadan dahi bina yapılmış olsa buna göz yuman belediye var. İmar afları ile tüm bunları yasalı hale getiren, kaçak inşaat yapmayı gelir kapısı haline getiren siyasetçiler var. Belediye rantı ideolojiyi, fikri yenmiş durumda. Halk dal kavukluğu, halkçılığı yendi. İmar rantıyla, din ticaretiyle, rüşvetle iş gören sermaye çevrelerinin siyasetteki uzantısı, iş takipçisi olarak çalışan siyasetçi, kamuculukta, planlamada, halkçılıkta ısrar eden dürüst ve erdemli cumhuriyet bürokratlarını yendiler. Şimdi on binlerce canın hesabının siyasi ve hukuki olarak sorulması gereken zaman. Bu organize suç ve rant şebekesini görmezden gelerek Bunların hiçbirine dokunmadan sadece laf olsun diye birkaç tane müteahhitten sözde hesap sorarak katliamın üstünün örtülmesine Zafer Partisi olarak asla izin vermeyeceğiz, takipçisi olacağız. Tüm siyasi partileri de kendi belediyelerinden hesap sorulmasının önünü açmaya, bu anlamda öncü olmaya davet ediyor. Depremde enkaz altında kalan on kentimizin AK Parti, C H P ve M H P belediyeleri. Hesap vermeye hazır mısınız? Malatya'da seksen sekiz bin beş yüz yedi, Kahramanmaraş'ta yüz kırk dört bin beş yüz elli altı, Hatay'da iki yüz beş bin haneye imar barışı kapsamında sokmakla övünen A K P iktidarı. Evet, bu iktidara karşı birleşmeye hazır mısınız? Hesap sormak için birleşmeye hazır mısınız? Biz Zafer Partisi olarak bu hesabı sorma konusunda kararlıyız.